Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir troll videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ama bugün ben çok şımarık bir bebek olacağım. Evet evet, şu karşınızdaki gördüğünüz minnoş kız. Çok şımarık olup bir aile bulacağım kendime arkadaşlar. Umarım ailelerim hiç normal olmuyor zaten Brookhaven'da, biliyorsunuz yani. Köpek ağacı mı? Şu ağaç mı köpek ağacı mı? Neyse, bunu ilk defa gördüğüm için dikkatimi çekti. Bu arada okuldaki yeni kızı izlediniz mi arkadaşlar? İzlemediyseniz bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Şu anda üçten geriye doğru sayıyorum. Like atıp abone olup bildirimleri bir kontrol edebilir misiniz arkadaşlar? üç, iki, bir, sıfır. Hepsini yaptığınızı düşünüyorum ve teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Oha, çöp kamyonu çöpleri topluyor. Zort. Nasıl yani? Bu kız ne yapıyor burada? Aha, bir anne olma adayı ama ben ilk başta kendimi değiştirmem lazım arkadaşlar. Hemen kendimi değiştireyim, tamam mı? Bebek olup geliyorum. Amcacım nasıl da çalışıyor. Vay be, emektar ya. Emektarlar için, bir emektar işçiler için bir like atabilir miyiz arkadaşlar? Görüyorsunuz, alamadı ama şu an kovanın içinden geçmiş olabilir. <laughs> Ama sorun yok. Çalışıyor sonuçta. Bakın döküyor çöpleri güya. Dur dur, çöpü niye götürüyorsun? Beyefendi çöpü niye götürdünüz? Biz nereye atacağız çöplerimizi? Her neyse arkadaşlar. Şimdi hemen kıyafetimi değiştirip bir baby olup geliyorum. Bekleyin. Dur. Bu çocuk ne yapıyor ya? Ne var lan? Ne var lan? <laughs> O da değiştirdi kıyafetini. Tövbe yarabbim. <laughs> Çekil, köpeğim ısırır. Isır oğlum. Isır şunu. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Benim köpek arkadaşlar <laughs> onun da kedisi var mı? Tövbe yarabbim ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun acaba? Acaba ne yapıyorsun? Neyse ben gidiyorum, kendime aile bulacağım. <laughs> Yazık bana. Şuna bakar mısınız? Nasıl bir çocuğum. Çocuğum. <laughs> Ya ben gidip şuradan lan bu kız A F K kalmış ya. Ne yapacağız şimdi biz? Ay. Canım ay. Canım anne. Allah'ım ya Rabbim, A F K kalmış benim anne. <laughs> Lan bu niye baba oldu? <laughs> Erkek oldu arkadaşlar birden. Hiçbir şey anlamadım. Ne var diyor. Lan niye ne var yazıyorsun? Düzgünce konuşsana. Annem olur musunuz? Lütfen hanımefendi. Köpeği bırakırsan olurum diyor. Sana ne zararı var köpeğin? Ha? Ne zararı var? Yazık. Olmaz, sevmem diyor. Bak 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 bak. Tamam bırakıyorum dedim arkadaşlar. Aferin diyor. Ama seni. Ne oldu? Köpeği mi bırakacağım? O benim tek dostum. Gerçek hayatta olsa böyle yapardım. <laughs> Haksız mıyım arkadaşlar? Niye köpeğimi bırakacakmışım? Siz olsanız bırakır mıydınız kendi hayvanınızı? Tamam gel diyor. Neyse kabul etti. Köpeğimi kabul ediyor musun dedim. Evet diyor. Ah canım anam benim, güzel anam. Nasıl da iyi kalpli diyecektim ama. <laughs> Anladınız siz. Emo anam benim. <laughs> <laughs> Lan bu saldıracak diyor. <laughs> Merak etme anne, havlayan köpek ısırmaz. <laughs> Burada da bir atasözüne değinmem peki. Of diyor. Bebeğim olman için emo giyin diyor. Zor. Ya ne alaka, ne alaka? Git şuradan. Ağlayacağım, yerlere yatayım arkadaşlar, şımarık çocuklar gibi. Aa! <laughs> Ne oldu diyor arkadaşlar. <laughs> Lan kalk diyor. <laughs> Dondurma almazsan şiddet uyguladın diye polise giderim ha. Ben seni dövmedim ki diyor. <laughs> Dövdün, şiddet uyguladın. Yazık sana. <laughs> Tamam sus gel alayım diyor arkadaşlar. Aa teşekkür ederim canım anam, ne kadar merhametli. Asla zorlu olmadı, görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Bak bu da kardeşin diyor. Kardeş mi? Evet diyor. Bana mı sordunuz? İstemiyorum dedim. Ağlayayım arkadaşlar. <laughs> Johnny saldır oğlum. Saldır. Saldırma Johnny diyor. <laughs> Tamam kardeş yok diyor arkadaşlar. <laughs> Niye anne? Keşke olsaydı kardeşim. <laughs> Annem şu anda bip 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 dedi. İstemiyordun ya demek istiyor sanırım arkadaşlar. <laughs> Ben mi? Tövbe haşa. Ne diyorsun sen? <laughs> Lan yürü diyor. Dondurma almaya diyor. Peki tamam. <laughs> Neli istiyorsun diyor. Neli, neli, neli ne demek? Neli ne demek? Türkçeyi bükme anne. <laughs> Neyli diyor. Ben bu dükkanın hepsini istiyorum dedim. <laughs> O kadar paramız yok diyor. Johnny ipten çıkacak herhalde. Anne seni ısırmak istiyor. Aman dur Johnny oğlum. Dur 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 oğlum. Dur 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 dur. <laughs> Bak bak kaçıyor. <laughs> Tamam alıyorum diyor. Belası diyor. <laughs> Allah'ın belasıdır büyük ihtimalle arkadaşlar. Bak bak para çıkardı. Hani paran yoktu? İnsan evladından para kaçırır mı? Ev alacaktım bununla diyor. Of aney boş ver dedim. Tamam aldım diyor arkadaşlar. Tamam aldım. Nasıl bir şeymiş bu? Nasıl bir simülasyon hatası? Keşke gerçek hayatta da böyle bir şey olsaydı. <laughs> Ye Johnny oğlum ye. <laughs> Ye oğlum Johnny. Ne diyor diyor arkadaşlar. Kremalı güzelmiş diyor dedim ben de. <laughs> Eve gidelim diyor. Tamam gidelim arkadaşlar. Evine gidelim. Bak bak gidişe bakın yanlış eve. <laughs> Johnny'ye bakın. Böyle bir gidiş yok yalnız. <laughs> Bu ne diyor? <laughs> Şuna bakın zor yani. Köpek <laughs> ne olacak? Sana mı öğreteyim bu yaşta ya, Allah Allah. Arkadaşlar eve geldik bu arada. Hemen zıplayayım artık, Johnny de bir rahat etsin. <laughs> Şöyle gezelim biraz. Tezgahtan in. Ya inmiyorum. Burada duracağım. Her yere zıplayacağım. Her yere. Her yere.
Seni evlatlıktan reddediyorum diyor. Beni mi? Hain insan, kötü. İçine şeytan kaçmış diyor arkadaşlar. <laughs> Anne, artık ben annen değilim diyor. Senin içine de emo kaçmış dedim. <laughs> Bak bak küfür ediyor hemen. Bir bebeğe bu laf söylenir mi be aney? <laughs> Johnny saldır oğlum dedim. Seni de köpeğini de sanırım bip demiş arkadaşlar. <laughs> Saldır oğlum, saldır. <laughs> Saldır oğlum, saldır. Saldır. <laughs> Popodan ısır oğlum, popodan. <laughs> Manyak diyor. <laughs> Ne sandıydın? Ben deliyim, anlıyor musun? <laughs> Şu kapıda da birisi duruyor arkadaşlar. Banlarım diyor. Beni kimse banlayamaz. Ben kendi yoluma giderim. Aç kapıyı. Johnny çıkıyor ama ben çıkamıyorum. Bak bak. <laughs> Johnny ile ayrı dünyaların insanlarıyız arkadaşlar. O bir hayali arkadaşım. Kapılardan geçebiliyor ama ben geçemiyorum. Görüyorsunuz Johnny. Bak bak küfür ediyor arkadaşlar. <laughs> Güle güle emo kafa. Bak bak küfür ediyor. <laughs> Durun, şurada bir grup var. Hemen onların yanına gidelim. Baba! Ben senin baban değilim diyor. İyi, benim annem var zaten, istemez dedim arkadaşlar. Biliyorum ki, eminim ki. <laughs> Annem var deyince değişecek işler. Nerede annen diyor. <laughs> Bakın görüyor musunuz? Ben de gel dedim arkadaşlar. Gelsin de şununla biraz uğraşalım şu kızla. Bu mu diyor arkadaşlar. Ne var diyor arkadaşlar. Bakın bakın içeriden hemen çıktı. Babamla geldik dedim. Of tamam gelin diyor. Zor. Daha yeni bu beni evden kovmuyor muydu arkadaşlar? <laughs> Görüyor musunuz? İkna olma hızı. Teşekkürler anneciğim. Asla beni evden atmamıştın zaten. <laughs> Bakın arkadaşlar masaya çıktım yine. La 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 la. Dur oyun oynuyormuş gibi yapayım. La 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 la. İn döverim diyor arkadaşlar. Babam da diyor ki çocuğa öyle davranma diyor. Aslan babam be. <laughs> Bu şeytan diyor arkadaşlar. Bu çocuk değil şeytan diyor herhalde arkadaşlar. Sen kötü annesin diyor çocuk da. <laughs> Arayı karıştırma hızım pek. <laughs> Bir de masummuş gibi ağlayayım. Ühü. Ağlama kızım diyor. İşe gidiyorum aşkım diyor. Lan daha yeni bunlar kavga etmiyor muydu? <laughs> Tamam aşkım diyor o da. <laughs> Arkadaşlar nasıl bir aileye düştüm ya. Biraz önce aşkım dediler. Vallahi gidiyor. Kızım parka gidelim mi diyor. Babam da çok insaflı bir adam ya. Alır bebiş. Evet arkadaşlar parka gidiyoruz. Yine bu şekil. Görüyorsunuz. Lan. Ne oldu lan?
Ben ders aldım, oldum Mevlana gibi.
<laughs> Arkadaşlar bana ne oldu? Biri açıklayabilir. Simülasyon hatası yaşıyorum şu anda. Bir şeyler oluyor. <laughs> Babam nereye gitti? Ben de reset atayım. Böyle bir şey var mı? Biz değişik bir aileyiz. Işınlanmayı bulduk da arkadaşlar. <laughs> Gerçekte hiç alakası yoktur. Kızım diyor. Efendim dedim yani attın gittin beni ya. Sen nasıl babasın? Neyse kendi işimi kendim halledeyim. Nasıl bir bebekiysem arkadaşlar ben artık. Arkadaşlar babam beni e e e diye sallıyor. Lan burası beşik mi? <laughs> Pardon da burası beşik mi? Lan deme kızım diyor. Tamam lan. <laughs> Neyse ben şuraya çıkayım. Nasıl bir çocuğum? <laughs> Ne yazıyor arkadaşlar bakalım. Kızım orası olmaz diyor. Ah düşünceli babam. Aga be. <laughs> Bu ne diyor arkadaşlar? Ne tatlı kız diyor. Bak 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 babama yakınlaşacak o bahaneyle kesin. <laughs> Evet benim kızım diyor. Arkadaşlar. <laughs> Baba. Efendim diyor. Annemi aldatma. Hayırdır ne oluyor lan? Benim anamı kim aldatabilir? Yok kızım arkadaş diyor. Annesi var mı diyor o da. Ben dedim ki tabii anam vardı. Bu kız da benim yerime geçmeye çalışıyor. Bir git kız. Tabii anam var. Artık yok dedi. Babam anneme ihanet ediyor. Kızım yeni annen diyor. Lan bu kadar çabuk anne değiştirme hızı. Tamam aşkım ev açıyorum yirmi üç diyor. Gitti kız. Tamam aşkım diyor. Lan babam annemi sattı, farkında mısınız? Kızım gidelim diyor. Aha annem geldi arkadaşlar. <laughs> Siz neredesiniz diyor. <laughs> Ben evlendim kızımla gidiyorum diyor. Kız da ne diyor? Bakın arkadaşlar beni kucağına aldı. Ben bir ineyim arkadaşlar. Niye indin diyor. Annemi satan beni de satar. Ben senin gibi satıcı baba istemem. Anne. Kızım diyor da. <laughs> Durun arkadaşlar kıyafetimi de değiştirdim. Sana benzemiş miyim anneciğim dedim. Evet kızım. Güzel oldun demek istiyor herhalde. Anladım arkadaşlar, bu kız da aynı benim gibi giyinmesi şoku peki. <laughs> Bakın şu kıyafeti var arkadaşlar. Tabii aşkı kuşkuluğumuzu da bırakmıyoruz. Şöyle sarılayım. Canım annem o kadar emek emek çalışmaya giderken babam onu aldattı. Hain erkekler. Erkekler kapatılsın ya. Kapatılsın ya. <laughs> Bu arada erkekler sonra beni izliyor diye öyle dedin diyor arkadaşlar. Bu arada bu arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Kızın da isteğini yapayım dedim arkadaşlar. Şöyle aşkı kuşkuluğumuzu bırakmadan emo tipi yaptık. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle outro'da gelen videolardan okuldaki yeni kız olsun, diğer troll videolarımız olsun tıklamayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.